Arkadaşlar merhaba. Kümesin içinden bir video çekeyim dedim bugün izin günüm. Şimdi şöyle bir kuşları bir gösterelim. Şimdi arkadaşlar bu video önemli. Hem uyarı niteliğinde olur. Şimdi kuşçularımızın en büyük sıkıntılarından biri bazı şeyleri bilmelerine rağmen bakın. Bilmelerine rağmen unutmaları veya üşengeçlik yapmaları veya yapmamaları. Ama genel olarak unutuyorlar veya geç kalıyorlar bazı şeylerde. Bu video onun için değerli takipçilerime ve hatırlatma niyetinde güzel bir sezon geçirmeleri için önemli bir video. O yüzden videoya geçmeden beğenilerinizi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Şimdi değerli dostlar, kuşlara 4'ün 1 mix yapıyorum. 2 gündür yapıyorum. Koruma amaçlı mevsim geçişi olduğundan dolayı. Bunlar 4-5 gün boyunca bunları 4'ün 1 mixle bir kere içten hazır hale getireceğim sezona. Bu ayda kuşlarınızı eşe atıyor olmanız lazım artık. Sezona hazır olmanız için şu anda yapacağınız tek şey kuş uçurmayı falan bırakıp tamamen kuşlarınızı sezona hazır hale getirmelisiniz. Yavrularınız, ekeleriniz dahil. 4'ün 1 mix veriyorum. Şöyle göstereyim. 4-5 gün bunu vereceğim. Daha sonrasında bir gün taze su vereceğim. Akşamında da, sabahında taze su, akşamında da probiyotik olarak vereceğim. Bunun dışında bugün ayrıca ense damlası olarak 2 damla damlatıyorum kuşların ensesine. Dış parazitlerden kurtarmaları için. Bu da önemli. Yani hem içten hem dıştan kuşları hazır hale getiriyorum. İlaç verirken dikkat ettiğim noktalardan biri, sizin de dikkat etmeniz gereken noktalardan biri içme suyuna ilacı verin. Çünkü normal klorlu su, suyun, ilaçlı suyun etkisini azaltıyor arkadaşlar. Kuşlara bilotik yapmıştım. Bunu da söyleyeyim. Bilotikten çok fazla fayda almadım. Eskiden alıyordum ama kuşlar çok tepindiler. Ona rağmen bazı yavrularda özellikle hala üzerlerinde dış parazit görüyorum. O yüzden Vilmektin yapacağım. 2 damla Vilmektin yapacağım.
İlaçlı su almalarına rağmen şu an aslında vermeden önce biraz daha böyle kırgın gibi gözüküyorlardı. Hava değişiklikleri vesaire. Şimdi ilacı verdim. Kendilerine geldiler. Ama bu arada bunlar şimdi biraz böyle ezilecekler. Çünkü bu ilaçlı su iştahlarını kesiyor. Biraz ağır geliyor. Ama 4-5 gün sonra ilaç bittikten sonra normal akışlarına girdikleri zaman hepsi böyle kilo almaya başlıyor, güzelleşmeye başlıyor, keyfi yerine geliyor. Bu ilaç sizi şey yapmasın, yanıltmasın. İlacı da nasıl vermenizi tavsiye ederim. Su bayağı bir mesela akşamdan çekin. Ertesi akşam falan verin böyle. İlk başta çok içsinler. Fazla kalmasın yani. İçecekleri kadar içsin ve bitsin yani su. O yüzden mesela ben 1 litrelik su yapıyorum. Bunu bitiriyorlar. Mesela akşamında bile yapsam, sabahında bile yapsam bitiriyorlar. Burada kafeste özel salmada planladığım kuşlarım var, eşleştirdiğim. Bunları da yine aynı şekilde sudan içiriyorum. Suyu ve çekiyorum önlerinden. Sizin yapmanız gereken de bu. İçme suyu önemli. İçme suyuna verin ilacı. Bazıları normal suya veriyorlar ve tazelemiyorlar. Sonra diyorlar ki ilacın etkisini görmedik. Hayır, görürsünüz. Sadece düzenli olarak her gün tazeliyor olmanız lazım. Anında da bitirsinler, önlerinde kalmasın. Yani 2-3 saat içerisinde ilacın etkisi zaten azalır, biter. Böyle planlamalısınız. İlacın herhangi bir etkisi oluyor mu yavrulara vesaire diyenler çok oluyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, herhangi bir sıkıntı yok. Bakın yavrulara, maşallahınızı esirgemeyin. Bunlar daha kötüydü. İlacı verdikten sonra daha iyi oldular hepsi. Burada da altın kızın yavruları var yine. Burada da yine yavrularımız var. Beyaz Kule'nin yavruları. Burada da iki tane Tosun Paşa var. Bunlar da yine Nadas'ın yavruları. Bu perdeli beyaz da bunların yanına gelmiş. Derdi neyse. Görüyorsunuz herhangi bir sıkıntı yok yani bu anlamda. Bu sezon yapacağınız en önemli şey bu. Önce kümesinizi temizleyin. Sonra kuşlarınıza ilaçlı su verin, hazır hale getirin. Piyasada bulamıyorlarmış şu anda bu ilacı. Biraz azalmış herhalde. Mutlaka gelecektir. Ben memnunum arkadaşlar. İlaçtan başka bir ilaç kullanmıyorum yani. Ben genel olarak memnunum. Bu ilacı şöyle de düşünebilirsiniz. Kuşlarınızı aşılamak gibi de düşünebilirsiniz. O yüzden daha dirençli oluyorlar kuşlar hastalıklara karşı. Yavrularda falan çok fark etmiyor. Sadece böyle yeni çıkmış böyle maya halinde olan yavrularda biraz daha sıkıntı yaratabiliyor ama öldürmüyor yani, öyle söyleyeyim. Özellikle bu diken tüyünde kuşlarda falan herhangi bir ciddi bir sıkıntı yaratmıyor.
Bittikten sonra da işte biraz taze su verip ondan sonra probiyotiği verip kuşları güçlendireceğiz. Vaziyetler bu arkadaşlar. Geç kalmayın. Bakın sezona hazır olmak istiyorsanız kuşlarınızı ilk yapacağınız şey dediğim gibi bakıma almak, eşlemelerini yapmak şu devirde. Yani havaların güzelliğine de aldanmayın. Gerek yok. Nisan 1 gibi kendinizi planlamalarınızı hazırlayın. Kuşlarınız uçacak duruma gelsin. Şu anda kuşlarınızı güzel bir bakım alın. Ha, bu arada ne yaptım? Mesela kumlarını, taşlarını falan kaldırdım. Kum taş yemesinler, etkisi ilacın azalmasın diye. Bakın her şey planlı programlı. Kumları, taşları da kaldırdım ki herhangi bir sıkıntı yaratmasınlar. Bunun dışında en önemli nokta ızgara sistemi sağlıkları için. Onlara dikkat edin. Kuşların ayaklarının pisliği kesiyor olmanız gerekiyor. Şöyle de kuşlarımızı gösterelim. Ve yayınımızı kapatalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakınız. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.